Evet arkadaşlar, şimdi e, Birinci Dünya Savaşı'yla devam edeceğiz. Öncelikle başlığımızı gösterelim. Milli Uyanış, Bağımsızlık yolunda atılımlar, atılan adımlar başlığımız arkadaşlar ve Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nın gelişimi. Böyle başlık başlık gidiyoruz Milli Eğitim sıralamasıyla. Şimdi arkadaşlar geldik Birinci Dünya Savaşı ve bloklara bakacağız. Birinci Dünya Savaşı ne zaman başlıyor arkadaşlar? bin dokuz yüz on sekizde başlıyor. bin dokuz yüz on sekizde bitecek. Yani dört yıllık bir savaştan bahsediyoruz. Öncelikle Birinci Dünya Savaşı'nın arkadaşlar sebeplerine bakacağız ve sebeplerini de ikiye ayıracağız. Bir, genel sebepler, iki özel sebepler şeklinde. Nedir farkı? Genel sebepler bütün devletleri ilgilendiren sorunlar. Özel sebep ise iki ya da ikiden fazla devleti arkadaşlar ilgilendiren kendi aralarındaki sorunlar. Şimdi öncelikle neyle başlıyoruz arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleriyle başlıyoruz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın arkadaşlar genel sebeplerinin başına ne geliyor? Sanayi İnkılabı geliyor. Sanayi İnkılabı'ndan dolayı Avrupa seri üretime geçtiği için bunların neye ihtiyacı var arkadaşlar? Ham madde ve pazara ihtiyacı var. Çünkü Avrupa'da ham madde yok. O yüzden Avrupalı devletler ham madde ihtiyacını karşılamak için arkadaşlar neye girişecekler? Sömürgecilik yarışına. Yani genel sebeplerin başında ne geliyor? Sanayi İnkılabı, dolayısıyla ham madde ve pazar arayışı, yani devletler arasındaki sömürgecilik yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın en temel e, sebeplerinden biridir. Yine arkadaşlar Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı. E, milliyetçilik akımı her millete yeni bir devlet kurma hakkı tanıdığı için özellikle çok uluslu imparatorlukların içindeki azınlıklar arkadaşlar isyan edip kendi devletlerini kurmak istiyorlar. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın en genel sebeplerinin yine arkadaşlar başında geliyor. Ee, onun dışında yine siyasi birliğini geç tamamlayan iki devlet var arkadaşlar. İtalya ve Almanya. İtalya ve Almanya geç, siyasi birliğini geç tamamladıktan sonra bunlar da İngiltere, Fransa gibi sömürgecilik yapmak istiyor. Bu da diğer devletler rahatsız olduğu için arkadaşlar, diğer devletler rahatsız ettiği için Birinci Dünya Savaşı'nın en genel sebepleri olarak karşımıza çıkıyor. O zaman yine topladık. Neymiş Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri? Sanayi İnkılabı, ham madde ve pazar arayışından dolayı sömürgecilik yarışının hızlanması, Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı ve siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya ve Almanya'nın sömürgecilik arkadaşlar yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleridir. Geldik Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebeplerine. Şimdi arkadaşlar burada özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Rusya'nın Balkanlara hakim olma mücadelesi var. Bakın aldım buraya. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Rusya'nın Balkanlara hakim olma mücadelesi. İki tarafta ne yapıyor arkadaşlar? Balkanlara hakim olmak istediği için bu da e, savaşın özel sebepleri olarak karşımıza çıkıyor. Yine Rusya'nın Osmanlı ve arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu parçalama düşüncesi. Özellikle hem Osmanlı'nın içinde hem de Avusturya Macaristan içinde Slav kökenli, yani Rus kökenli milletler yaşıyor. O yüzden Rusya arkadaşlar bu iki devleti parçalamak istediği için bu devletlerle Rusya arasında sorunu var. Bu da özel sebeplere giriyor. Yine arkadaşlar Almanya ile Fransa arasında bir bölge var. Alsas-Lorraine bölgesi. E, Alsas-Lorraine bölgesi Almanya ile Fransa'nın tam sınırında. E, ki Birinci Dünya Savaşı öncesinde arkadaşlar kimde? Almanya'da. Sedan Savaşı ile Fransa'dan alıyor Almanya. İşte Fransa burayı geri istiyor. Niye peki burası önemli arkadaşlar? Burasında yani Alsas-Lorraine bölgesinde e, demir ve kömür yatakları var. Yani enerji kaynakları var. Bu iki devlet de buraya hakim olmak istiyor. O yüzden Alsas-Lorraine sorunundan dolayı Almanya Fransa arasında sıkıntı yaşanıyor. Bu da e, nedir? Özel sebeptir. O zaman ne yaptık? Birinci Dünya Savaşı'nın hem genel sebeplerine arkadaşlar hem de özel sebeplerine bu şekilde bakmış olduk. Şimdi geldik e, Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar e, bloklara.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda dünya ikiye ayrılacak. Bir tarafta ittifak devletleri, bağdaşma devletleri, diğer tarafta arkadaşlar anlaşma devletleri var. O da e, İtilaf devletleri. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda kim var? Bir tarafta ittifak devletleri var, bağlaşma anlamına gelir. Diğer tarafta ise İtilaf devletleri var, anlaşma anlamına geliyor. Kim peki bunlar arkadaşlar? Şimdi savaş öncesi baktığımızda Almanya, e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya İttifak bloğunu oluşturuyor. İtilaf bloğunda kim var? İngiltere, Fransa ve Rusya. Daha sonra bazı devletler buraya dahil olacak ama e, savaş öncesinde ittifak devletleri de üç, İtilaf devletleri de üç. İttifak bloğunda tekrar ediyorum Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya. İtilaf bloğunda ise İngiltere, Fransa ve arkadaşlar Rusya bulunuyor. Savaş başladıktan sonra biliyorsunuz İtalya ne yapacak? İtilaf bloğuna geçecek. Özellikle İtalya'ya dikkat ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda saf değiştiren devlet hangisidir diye bir soru gelirse ne diyeceğiz arkadaşlar? İtalya diyeceğiz dedik ve hem savaşın sebeplerine hem de İtilaf ve İttifak devletlerine baktık. Yani sorularda hangisi İtilaf devletlerinden biridir ya da değildir ya da hangisi İttifak devletlerinden biridir ya da değildir ya da okul sınavlarında İtilaf devletlerini yazınız, İttifak devletlerini yazınız derse İttifak bloğuna kim yazacağız? Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya. İtilaf bloğuna ise İngiltere, Fransa ve Rusya'yı yazacağız. Tamam arkadaşlar dedik, devam ediyoruz. Evet, şimdi geldik arkadaşlar ülkelerin Birinci Dünya Savaşı'na girme sebeplerine, yani hangi devlet neyi istiyor ve niye bu savaşa dahil olacak arkadaşlar, bunlara bakacağız. Öncelikle İtilaf devletleriyle başlayacağız arkadaşlar. Bakalım İtilaf devletleri niye Birinci Dünya Savaşı'na girmek istiyor? İtilaf devletlerinde kim var arkadaşlar? İngiltere. Peki İngiltere niye savaşa girmek istiyor? Bir defa Almanya ile arkadaşlar çıkar çatışmasına giriyor ve sömürgelerini korumak istiyor. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'na giderken en çok sömürgeye sahip olan İngiltere ve Almanya İngiltere'nin sömürgelerini istiyor ve İngiltere de bu sömürgelerini kaybetmek istemediği için arkadaşlar Almanya ile çatışma içine girecek ve bu sömürgelerini korumak için savaşa giriyor arkadaşlar. Önemli. Geldik Fransa. Fransa niye savaşa giriyor? Bir defa Almanya'ya karşı İngiltere ile arkadaşlar ortak hareket ediyor. Fransa aynı şekilde bir önce bahsettik. Almanya'dan Alsas-Lorraine'i geri almak istiyor. O yüzden de Birinci Dünya Savaşı'na girmek isteyecek. Geldik İtalya'ya arkadaşlar. İtalya ham madde ihtiyacı için sömürge arayışına giriyor arkadaşlar. Aynı zamanda Avusturya Macaristan İmparatorluklarında bazı topraklarını istiyor. Yani bir kısmını istiyor. O yüzden İtalya'nın savaşa girme sebebi ne? Hem sömürge ihtiyacı, ham madde ihtiyacı için arkadaşlar sömürge arayışında olması hem de Avusturya Macaristan'ın bazı topraklarını istemiş olmasından dolayı savaşa giriyor. Geldik Rusya'ya arkadaşlar. Rusya ise Panslavizm politikasından dolayı neydi? Büyük Rus Birliği, yani bütün Rusları birleştirmek istiyor arkadaşlar Ruslar. Ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla çıkar çatışmasına girmesi, aynı zamanda da Rusya arkadaşlar yıllardan beri ne istiyor? Sıcak denizlere inip sömürgecilik alanını genişletmek istiyor. İşte bu sebeplerden dolayı da Rusya savaşa dahil olacak. Geldik İttifak Devletleri'ne arkadaşlar. Bir defa Osmanlı biliyorsunuz hangi blokta yer alacak? İttifak bloğunda, onu konuşacağız. O yüzden Osmanlı başlangıçta tarafsızken daha sonra İttifak bloğuna dahil, dahil olacak. Onu da buraya aldım.
Şimdi İttifak bloğunda bakalım Almanya niye savaşa girmek istiyor? Arkadaşlar bir defa Almanya siyasi birliğini geç tamamladığı için ne istiyor? Ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak için İngiltere ile sömürgecilik yarışına giriyor. Aynı şekilde Fransa'dan arkadaşlar Fransa ile arasındaki sorun neydi? Alsas-Lorraine'de Fransa, Alsas-Lorraine için Fransa ile çatışma halinde olması Almanya'nın savaşa girme sebeplerdi. Yani Almanya hem sömürge istiyor arkadaşlar hem de Alsas-Lorraine'i Fransa'ya bırakmak istemiyor. Bu sebeplerden dolayı savaşa giriyor. Geldik Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na. Bir de var arkadaşlar Balkanlarda Rusların Panslavizm politikasından rahatsız olması ve sınırlarındaki, kendi sınırları içindeki azınlıkları İngiltere, Fransa ve Rusya'nın kışkırtması. Osmanlı gibi yani. Ee, Avusturya Macaristan'da Osmanlı gibi çok uluslu devletler ve büyük devletler bu azınlıkları da e, Avusturya Macaristan'a karşı arkadaşlar kışkırtıyor. İşte bunu engellemek için Avusturya Macaristan İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na dahil olacak. Geldik arkadaşlar Osmanlı'ya. Bir de bak Osmanlı niye savaşa giriyor? Birinci Dünya Savaşı'na İngiltere, Fransa ve arkadaşlar Rusya'ya güven duymuyor Osmanlı. Bunlara güvenmediği için de yalnızlıktan kurtulmak isteyecek. Aldım arkadaşlar bunlara bakın. Ee, bunlara karşı güven duymadığı için destek arayışına girecek. Kime yaklaşacak? Almanya'ya yakınlaşacak. Ve Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin temel sebebi ise arkadaşlar kaybettiği toprakları geri almak istemesidir. Özellikle e, Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları Osmanlı geri almak istiyor. Bu yüzden de Birinci Dünya Savaşı'na girecek. O zaman ne yaptık? Birinci Dünya Savaşı'na e, devletlerin hangi sebeplerle girdiğine şöyle hem İtilaf devletlerine hem de İttifak devletlerine baktık. Osmanlı'nın savaşa girmesinin temel sebebi, tekrar ediyorum, kaybettiği toprakları geri almak istemesidir dedik. Devam ediyoruz. Evet, geldik arkadaşlar şimdi Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girme sebeplerine bakacağız. Bakalım Osmanlı niye savaşa giriyor? Hangi sebeplerden dolayı hangi blokta yer almak istiyor? Hangisinde yer alacak onlara bakalım. Şimdi tek tek gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar savaş başladığında bir defa Osmanlı'da ekonomik, siyasi, toplumsal sıkıntılar var. Ordu özellikle Balkan Savaşları'nda ve Trablusgarp Savaşları'nda yıpranmış durumda. Aldım buraya. Yine e, Balkan Savaşları'ndan sonra Anadolu'ya yapılan arkadaşlar göçler var. Bu göçler de ne yapıyor? Sıkıntı getiriyor devlete. Yine İttihatçı, e, İttihatçılar var arkadaşlar. E, İttihatçıların rakipleri arasında yani muhalifler arasında bir çekişme var. Çatışmalar var. Bunların içinde yine Osmanlı sürekli borç aldığı için borçları alamıyor. Yani Osmanlı hem ekonomik hem siyasi hem de sosyal olarak arkadaşlar sıkıntı içinde savaş başladığında bunu bilelim. Yani Osmanlı'da öyle güllük gülistanlık bir şekilde bir durum yok. Bu şekilde savaşa girmiyorlar. Ve bu sebeplerden dolayı Osmanlı arkadaşlar büyük sıkıntılar yaşıyor. Şimdi aslında ilk önce Osmanlı İtilaf bloğunda yer almak istiyor arkadaşlar. Yani İngiltere, Fransa, Rusya'nın olduğu İtilaf bloğunda yer almak istiyor. Hem İngiltere'ye hem Fransa'ya arkadaşlar hem de Rusya'ya gidiyoruz. Ancak e, İtilaf devletleri bizi reddedecekler. Ve Osmanlı İtilaf bloğundan red yiyince yavaş yavaş kime yakınlaşmaya başlayacak? İttifak bloğuna, özellikle Almanya'ya yakınlaşmaya başlayacak. Aldım buraya bakın. Osmanlı ilk önce İtilaf bloğunda yer almak istiyor. İngiltere e, ancak kabul görmüyor. Bir şey daha arkadaşlar. Osmanlı savaş öncesi İngiltere iki tane savaş gemisi sipariş ettiriyor. Yani yapım için. E, parayı da veriyor ancak arkadaşlar İngiltere bu iki savaş gemisini Osmanlı'ya teslim etmeyecek. Tamam, bunlara dikkat edelim. Geldik.
Almanya arkadaşlar. Peki Almanya Osmanlı'yı niye kendi yanına istiyor? Özellikle e, ittifak devletleri içinde Almanya daha çok Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istiyor. Peki niye? Almanya bir defa arkadaşlar savaş yükünü hafifletmek istiyor. Yani diyor ki bu devletlerin bir kısmıyla da Osmanlı savaşsın, benim savaş yüküm hafiflesin. Başka? Osmanlı'nın coğrafi konumundan yararlanmak istiyor arkadaşlar. Özellikle İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı kullanmak istiyor. Başka? Osmanlı'nın askeri gücünden yararlanmak istiyor. Yani Osmanlı'nın güçsüz de olsa bir imparatorluk arkadaşlar. Bunu kendi yanına çekmek istiyor. Yine arkadaşlar Osmanlı'nın halifelik gücünden yararlanmaya başlıyor ee, Almanya, çünkü Osmanlı padişahı aynı zamanda İslam dünyasının halifesi ki İngiltere ve Fransa'nın sömürdüğü toprakların çoğunda Müslümanlar yaşıyor. Almanya şunu düşünüyor, Osmanlı padişahı yani halifesi bir cihat çağrısında bulunur, bütün Müslümanlar birleşir, biz de İngiltere Fransa'yı yeneriz diyor arkadaşlar. Osmanlı'yı kendi yanına çekerek halifelik gücünden yararlanmaya arkadaşlar istiyor. İşte bu sebeplerden dolayı Almanya ne yapacak? Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istiyor. Tamam, yani öyle bir soru gelirse Almanya niye Osmanlı'yı kendi yanında görmek istiyor? Savaş yükünü hafifletmek, coğrafi konumundan yararlanmak, askeri gücünden yararlanmak ve halifelik yani hilafet gücünden yararlanmak istiyor arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. Şimdi savaş başlıyor bin dokuz yüz on dört yılında. Önce Osmanlı arkadaşlar tarafsızlığını ilan ediyor. Hemen savaşa girmiyor savaş başlar başlamaz. Ee, burada arkadaşlar savaş başlayınca e, Akdeniz'de iki tane Alman gemisi var. Goeben ve Breslau. Şuraya aldım bakın. Bunlar Alman gemisi iki tane. Goeben ve Breslau. Akdeniz'de İngiliz gemileriyle kapışıyorlar. Ve İngiliz gemilerinden kaçan iki Alman gemisi arkadaşlar Goeben ve Breslau Boğazlardan geçip İstanbul'a gelip Osmanlı'ya sığınıyorlar. Bak bu iki gemiyi bileceğiz. Osmanlı ise tarafsızlığını göstermek için e, Goeben ve Breslau gemilerini satın aldığını söylüyor ve isimlerini de değiştirecek arkadaşlar. Ne olacak bizim Goeben ve Breslau? Yavuz ve Midilli. Yani Alman gemilerini Osmanlı satın alacak. İsimlerini de Yavuz ve Midilli olarak değiştirecek. Bu iki gemiyi bileceğiz. Yani Osmanlı'nın savaşa girmesine sebep olan iki Alman gemisi Goeben ve Breslau değiştirilmiş isimde Yavuz ve Midilli. İşte arkadaşlar bu iki Alman gemisine Türk bayrağı çekiliyor. Ve İstanbul'a gelen, gelen Alman amiral var arkadaşlar. Souchon dediğimiz bir adam. Bu e, Alman general e, Türk bayrağı çekilen iki Alman gemisi ve diğer Osmanlı gemileriyle arkadaşlar Karadeniz'de tatbikat amaçlı açılıyor. Sözde tatbikat yapacak. Tabii Enver Paşa'nın da haberi var bu arada, o ayrı. İşte bu e, Alman gemiler arkadaşlar Karadeniz'e açılacaklar. Gidecekler ve Rusya'nın Karadeniz'deki üslerini bombalayacaklar. Osmanlı tarafsız olmasına rağmen Rus üslerini bombalıyor. Bu iki gemiler Alman amiral önderliğinde. Bunun üzerine Rusya Osmanlı'ya savaş ilan edecek. Bu şekilde Osmanlı bin dokuz yüz on dört yılının sonuna doğru arkadaşlar Aralık ayında Birinci Dünya Savaşı'na resmen dahil oluyor. Yani Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesine sebep olan iki gemi hangisi? Goeben ve Breslau. Türkçe isimleriyle Yavuz ve Midilli arkadaşlar. Tamam. Bakın aldım buraya. Alman Amiral Souchon'un e, bu gemilerle Rus üslerini bombalaması üzerine arkadaşlar Rusya Osmanlı'ya savaş ilan ediyor. Böylelikle Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na komple girmiş olacak. Dedik, dedik ve şuraya kadarki süreci toparlamış olduk. Şimdi neye bakacağız?
Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar savaştığı cepheler. Önce şöyle bir başlık aldım buraya tek tek. Daha sonra bu cepheleri açacağız ki en çok sorunun geldiği başlıklardan biridir. Hem okul sınavlarında hem arkadaşlar L G S sınavında. Şimdi şuna bakalım. Osmanlı arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda toplam dokuz cephede savaşıyor. Şöyle göstereyim yerine dokuz tane toplam. Bu dokuz cepheyi de biz üç başlık altında toplayacağız. Taarruz cepheleri, savunma cepheleri ve müttefiklerine yardım amacıyla açtığı yardım cepheleri. Tamam. Bak, başlığı göstererek devam ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı. Ee, Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler. Toplam dokuz cephede savaşıyoruz. Bu dokuz cepheyi üç başlık altında topladık. Taarruz, savunma ve müttefiklerine yardım amacıyla açtığı yardım cepheleri. Ee, taarruz cepheleri arkadaşlar iki tane. İkisi de K harfiyle başladığı için K K diye kodlayanlar var. Nedir hangisi? Onlar Kafkas ve Kanal cephesi. Bazıları e, Kazım Karabekir diye kodluyor bunu. Bazıları da Kemal Kılıçdaroğlu diye kodluyor arkadaşlar. Artık hangisi aklınızda kalırsa o şekilde kodlayın. Yani taarruz cephelerimiz Kafkas ve Kanal cephesi. Savunma cephelerimiz ise arkadaşlar dört tane. Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz Yemen cephesi, Suriye Filistin cephesi. Bunlar da bizim savunma cephelerimiz. Bir de müttefiklerine yardım amaçlı açılan arkadaşlar yardım cepheleri. Bunların hepsi de ya ya diye bitiyor arkadaşlar. Hatta yardımın yağısı ve bunların hepsi yağ ile bitiyor. Buradan aklınızda kalsın. Makedonya, Galisya ve Romanya. Bunlar da arkadaşlar yardım amaçlı açılan yardım cephelerimiz. Yani müttefiklerine yardım amaçlı Osmanlı açtığı yardım cepheleri. O zaman Birinci Dünya Savaşı'nda toplam dokuz cephede savaşıyoruz. Bu dokuz cephenin ikisi Taarruz, Kafkas Kanal, dördü savunma, Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin. üç tanesi de müttefiklerine yardım amaçlı açılan Galisya, Romanya, arkadaşlar Makedonya cepheleri. Şey daha, bu cephelerin arkadaşlar dokuzundan sadece birinde başarılı olacağız. Hangisi? Çanakkale, onu bilelim. Yani başarılı olduğumuz tek cephede Çanakkale cephesi, bir de toprak kazandığımız tek cephe var, o da Kafkas cephesi. Tamam. Dedik ve arkadaşlar şimdi bunları tek tek açacağız ama videomuz çok uzamasın. Burada bir ara verelim. E, cepheleri de ayrı bir video şeklinde yapalım.